Buzdolabınız bir yılanın midesi gibi ise minimalistliğin ustasısınız demektir. Hadi gelin bu sürüngenlerin nasıl açlığa meydan okuduğunu öğrenelim. Yılanların yiyecek az olduğunda metabolizmalarını yavaşlatma konusunda inanılmaz bir yetenekleri var. Düşünsenize, aylarca tek bir sandviçle yaşıyorsunuz. Enerji ihtiyaçlarını %70'e kadar azaltıp sahip oldukları o azıcık enerjiyi koruyorlar. Ayrıca yılanlar aktivitelerini azaltıp depolanan yağları sindirmede süper verimli hale gelebiliyorlar. Adeta ağır çekim moduna geçiyorlar. Hatta bazı türler hayatta kalmak için kendi organlarını bile emiyor. Yani siz öğle yemeğini atladığınızda acıkırken bu sürüngenler gerçek oruç şampiyonları. Bir daha atıştırmalık bir şey düşündüğünüzde şunu hatırlayın. Yılanlar yıllarca hiçbir şey yemeden yaşayabilir.